Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle sizin şu an bu video yerine depo savaşları videosunu izlemiş, izliyor olmanız gerekiyordu. Ama depo savaşları için altı kişiyi, altı online kişiyi toplayamadığım için başka video çekmek zorunda kaldım. Böyle bilgilendirici video çekmek zorunda kaldım. Depo savaşları hakkında bugün birazcık bir bilgilendirme yapacağım. YouTube'da bir K abone olduk. bir K aboneye ulaştık. Bunun için ufak bir çekiliş yapacağım. Ekstradan bir de onun için bilgilendirme yapacağım ve videoyu sonlandıracağım. Kısa bir video olacak. Bu hafta tahminen başka bir video atmam. Bu videoyu da sizi bilgilendirmek için atıyorum. Öncelikle depo savaşlarının yapılacağı yer burası. Videoyu burada çekeceğiz. altı tane odamız olacak. Her zamanki gibi bir önceki depo savaşlarında bir önceki kişilerin yaptığı gibi altı tane odamız olacak. Ben depoların üstüne fiyatlarını yazacağım. Ama hepsinin tahminen başlangıcı bir milyondan başlayacak ve maksimum vereceğiniz para burada en fazla vereceğiniz para yirmi beş milyon olsun. Bunu da söyleyeyim, tüyoyu yapayım. Ben bu videodan para kazanmak istemiyorum. Ben bu videoda eğlenmek istiyorum. Bu videoda sizi kazandırmak istiyorum. O yüzden bir milyondan başlatacağım. Maksimum vereceğiniz para da yirmi beş milyon olsun. Ben başka bir şey söylemiyorum. Hani içeriğini bahsetmeyeceğim. İçeriğini şu yönden söyleyebilirim. Ee, şey olmayacak, buz olmayacak, kan olmayacak, zehir olmayacak. Bu üç kılıç olmayacak ama onun dışında aklına gelebilecek her şey var. Depoların içi böyle olacak. Tabii şu anlık boş. İtemleri daha koymadım. Hani hepsi aynı şekil. Burayı Switch yedi yaptı. Ona da çok teşekkür ediyorum burayı yaptığı için. Depoların hepsi aynı. altı odada altısı da aynı şekilde burada yapılacak. Daha başka bir şey söylemeye gerek yok. Merak ettiğiniz bir şey varsa Discord üzerinden Switch yediye ya da bana yazmanız yeterlidir. Onun dışında bir K abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Beni desteklediğiniz için, izlediğiniz için, hatta katıl aldığınız için, bunlar için gerçekten teşekkür ederim. Bundan sonra izleyeceğim yolda sadece Minecraft videosu değil de birazcık böyle Rust videosu olsun, ne bileyim böyle benim sevdiğim oyunları oynayıp sizleri de bu oyunları oynarken eğletmek, yani eğletmek diyorum pardon, artık şey kafam karıştı. Sizleri de bu videoları izlerken eğlendirmek istiyorum. O yüzden böyle birazcık daha Rust'a odak göstermek istiyorum. Çünkü Rust'ta yapılabilecek daha fazla şey var. Raid'ler olsun, işte adamları trollemek olsun. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Tabii bu şey demek değil, Minecraft videolarını tamamen bırakacağım anlamına gelmiyor. Minecraft videosu da çekeceğim. Rust videosu da çekeceğim. Ne bileyim House Flipper videosu da çekeceğim. Hani ya aklınıza gelebilecek her türlü oyun olacak. Mesela LoL videosu da çekeceğim. C S G O'da atacağım. Tabii bunlarla iyi değilim ama böyle farklı kitlelere de ulaşmak istiyorum. Daha farklı aboneler kazanmak istiyorum. Bu kanalı iyicene büyütmek istiyorum. Sadece Minecraft üzerine bağlamak istemiyorum. Onun dışında çekilişe gelecek olursak şu aşağıda gördüğünüz bölümü Discord üzerinden vereceğim. Şu sırayı sadece Discord üzerinden vereceğim. Üstteki kısmı da YouTube yorumlardan vereceğim. Bu YouTube yorumlardan alacağınız elmas setleri, beş tane kılıçlı, dört tane kılıçsız elmas seti, yorumlara sadece oyuncu nickinizi, son oyuncudaki oyuncu nickinizi yazmanız yeterli. Çünkü ben bunları posta olarak göndereceğim. Tek tek ticaretten yollamayacağım. Onun dışında açıklamalarda vereceğim Discord linkinde giriyorsun. Discord linkine, benim kendi Discord'uma ya da işte discord nokta gg slash atom üç yüz kırk beş yazdığın zaman direkt girebiliyorsun. Bir, birinciye zombi, ikinciye zombi, üçüncüye zombi, dördüncüye vampir bir balta ve atik üç kazma veriyorum. Bu tamir edilemez olduğu için yanına iki tane tamir kiti hediye olarak veriyorum. Bunları da alabilmeniz için Discord kanalıma giriyorsun. Orada çekiliş kanalı var. Çekiliş kanalına tıklıyorsun. Zaten bir K aboneye özel çekiliş yazıyor. Ona emojiye tıklıyorsun, katılıyorsun. Bu kadar. Bunun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Çekilişleri bahsettik. Depo savaşından bahsettik. Hatta birazcık da claim'imi göstereyim size. Bu bir haftadır claim'de ne değişiklikler yaptım diye. Şöyle bir teraya geçelim. Şöyle claim'in tepesini kapatmaya başladım ama ta tam bitmiş değil. Onun dışında kendi claim'imin üç claim sağını üç claim solunu aldım. Yani üç claim şurasını, üç claim şuradaki yere aldım seksen bir claim olarak. Buralara da böyle farmlar yapmaya başladım. Kendim ekstradan iki tane farm alacaktım. Hani dedim o kadar parayı farm almaya vereceğime burada farmı yapacak kişiye parayı veririm. En azından farm benim kendi yakınımda olur. Kendi yüzde elli claim'imi daha da fazla değerlendirmiş olurum. Hani buraya alacak kişi bu üç claim'i birden alır. Daha ekstradan da bir şey almasına gerek kalmaz bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir sağına bir soluna birer seksen bir claim hibrit farmı yapacağım. Orayı da bittiği zaman çekerim zaten görüntüsünü, size de gösteririm. Böyle göstereyim. Bakın burası benim yüzde elli claim'in olduğu yer. Şöyle bir S P yerine gidelim. S P yerine gidiyoruz. S P'lerim bayağı azaldı. Çünkü depo savaşları için çok fazla item aldım. Hani bunları hep S P'lerden satıp yapmak zorunda kaldım. Bak aa bu kadar kaldı. Neredeyse yarısını harcadım gibi bir şey. Onun dışında şöyle geleyim. Deponun içi zaten bildiğiniz gibi çok fazla değişiklik olmadı. Bu gökyüzülerini gösterdim bilmiyorum. dört tane gökyüzü aldım. Buralarda fener kafası vardı. Fener kafası yerine gökyüzü kılıçlarını koydum. Böyle daha güzel oldu. Onun dışında anlatacağım çok fazla bir şey yok. Videoda çok fazla uzatmayayım. Çünkü bu sadece bilgilendirici bir video olacaktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.